Atacığım, yağmur yağıyor, ne düşünüyorsun? Yaz yağmuru bu.
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet.
Bakalım şöyle yağmura. Hmm. Yağmur yağıyor, güneş bir taraftan. Toprak kokusu. Değil mi Atacığım? Şimdi ne çıkması lazım normalde şu an?
Evet. Gökkuşağı.
<laughs> Çıkmadı ama göremiyoruz. Çıkmıştır da biz göremiyoruz Atacığım. Ne kadar güzel değil mi Ata? Toprak kokusu ne kadar güzel. Evet. Anlat hadi bakalım.
Ya, yağmur şöyle oluşur.
İnsanlara anlat. Evet.
E, önce, önce hava çok ısınır.
Evet.
Sonra da o güneş bulutlara gönderir suyu. Sonra da şimşek çakar burada.
Evet. Evet. Çok güzel.
Sonra da yağmur yağar.
Evet Atacığım. Çok güzel. Aferin sana. Aa, hem de rüzgar da çıktı Ata. Hem yağmur hem rüzgar.
Ah! Ay, ne güzel ya.
<laughs>
Saçımı bile ıslatacağım ben.
Bak orada çocuklar da çıkmışlar dışarıya. Tamam hadi bay bay yap.
Bye bye.
Babacığım seni çok seviyorum de.
Ay çok seviyorum kızlar.
<laughs> Hayır denir. Babaya sevdiğin her zaman söylenir. Hadi bay bay.
Ay çok seviyorum. Bye.
<laughs>